Merhaba sevgili dostlar. Bir KDP klasiği ve <clears throat> bir yine KDP yandaşların klasiğiyle karşı karşıyayız. KDP'nin gerçek yüzünü ortaya koyduğumuz için bizi hedef noktasına koydular. Sevgili dostlar, bu ATV'deki Yalnız Kurt dizisinde Kürdistan'a, Kürtlere, Kürdistan bölgesine hakaret edildiğini biliyoruz. Yani bunun için elbette ki ilk tepkimiz Türkiye Cumhuriyeti rejimine olacaktır. Çünkü hep söyledik, Türkiye devletinin asla işte hedefi PKK olmalı dedik. Hedefi işte HDP değil ya da BDP değil ya da diğer parçalardaki tek tek partiler değil. Asıl hedefi başından itibaren, belki Cumhuriyet'in birkaç yılı hariç, onun dışında kalan tüm süreçte asıl amacı Kürtleri yok etmekti. Soykırıma tabi tutmaktı. Bunu beceremiyorsa köleleştirmekti. Aynı bugün Barzani bölgesinde Barzani kontrolündeki KDP'nin köleleştirildiği gibi. Neredeyse o bölgeyi kendi bir eyaleti, kendi bir şehri gibi yönetiyor Türkiye Cumhuriyeti. Şimdi siz bu kadar kölece bağlanırsanız, bu kadar tamamı işte onursuzca, haysiyetsizce Türkiye Cumhuriyeti'ne, AKP'ye ve o koalisyon hükümetine biat ederseniz, yaptığınız her adıma bunu perçinlerseniz, onlar da böyle seni aşağılarlar. Ama Barzani ailesi hiçbir zaman zaten ulusalcı olmadı. Kendi ailesinin dışında kimseyi düşünmedi. O yüzden biz Barzanicileri KDP'ye esas almıyoruz. Elbette teşhir edeceğiz. Kürdistan'a onları oraya taşıyan, Kürdistan bölgesine eyaletleriymiş gibi şey yapan, davranmalarını sağlayan, Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türkiye Sömürgeci Cumhuriyeti'ni Kürdistan'a taşıyan, yerleştiren, oralarda operasyon yapma izni veren KDP'dir. Bu onursuzu yaşayan, bu alçaklığı yaşayan, Ve oradaki bölgedeki halka, halklara bunu yaşatan güç Barzani'dir. Barzani ailesidir. Onun kontrolündeki KDP'dir. Bunu da elbette teşhir edeceğiz. Bulunduğumuz her yerde teşhir edeceğiz bunu. Yani sen bir alçaklık yapacaksın. Sen 3-5 kuruşa tamam aile servetine tüm Kürdistan'ı peşkeş çekeceksin. Türk sömürgeciliğine. Sonra da diyeceksin ki sen dışarıdansın, konuşamazsın. Sen işte eskiden askerdin, eskiden Kürtlere böyle yapıyordun, susacaksın. Eskiden ne olduğunu ben çok iyi biliyorum yani. Ama ben eskiden ne olduğumun öz eleştirisini verdim. Yıllardır da Kürt halkı dayanışma içerisinde yaşıyorum. Ama ben sizin de ne olduğunuzu biliyorum. Ben askerken sizin gibiler bizim kurt köpeğimizin önünde yürürdünüz yani. Kurt köpeğini bile risk atmazdık. O eğitimli köpekleri bile risk atmazdık. Onun önüne sizin gibi insanları koyardık. Ve siz hala o yolu devam ediyorsunuz. Siz hala dün neyseniz bugün aynısınız. Ama ben ortadayım. Beni herkes görüyor, herkes izliyor. Yani ben seçimlerimi yapabilmiş olsaydım, özgür irademe sahip olabilmiş olsaydım o dönemde zaten bunların hiçbirini yapmazdım. Ben özgür irademe kavuştuğum an seçimi doğrudan yana yaptım. Olması gerekenden yana yaptım. Ama siz her şeyi bildiğiniz halde sadece Türkiye Kürtler için değil, İran Kürtleri için de neler yaptığınızı biliyoruz tarihte. Kendi Irak'ta rakiplerinize Saddam'la beraber bir olup neler yaptığınızı biliyoruz. Yine Türkiye'de TKDP'yi kuracak, örgütleyecek olan kişilere nasıl suikastlar yaptığınızı biliyoruz. Siz önce yani 40 yılda zaten PKK'ye karşı Türkiye Cumhuriyeti'nin av köpekliğini yaptığını da hepimiz biliyoruz. Siz önce bunlarla hesaplaşın. Tamam. Ben kendi gerçeğimi biliyorum yani. Öyle işte satılmış, tamam, 3 kuruş paraya onurunu satmış. Bir de orada Kürt değerlerinin yani gerçekten Kürt değerleri olan insanların resimlerinde profillerine koymuşlar. Sahte isimlerle işte benim hakkımda yorumlar yapıyorlar. Alçaklar. Siz o taşıdığınız resimlerin hakkını verin önce.
Yani İran Mahabat Cumhuriyeti'nin Gazi Muhammed'in resimlerini profillerine koyuyorlar. Gazi Muhammed'i satan KDP'nin kuyrukçuluğunu yapıyorlar. Yine Gazi Muhammed'in sonrasında İran'da Kürtler için mücadele verenlerin İran'la bir olup yok edilmesini sağlayan KDP'nin kuyrukçuluğunu yapın. Güney Kürdistan'da tek parti olacağım, herkese hükmedeceğim, kendi diktatörümü kuracağım diye tüm partileri Saddam'la işbirliği yapacak kadar, yani ellerinde tamamı Kürt kanı olan alçak Saddam'la işbirliği yapacak kadar onursuzlaşan, yani rakiplerinden kurtulmak için onlarla işbirliği yapacak kadar onursuzlaşan bir partinin kuyrukçuluğunu yapın ama gelin kuzeydekilere laf söyleyin, bize laf söyleyin. Kusura bakmayın. Elbette ki biz Türkiye rejiminin bu saldırısının bu işbirlikçi, alçak aile olmadığını biliyoruz yani. Bu saldırı Kürtlere karşı yapıldığını biliyoruz yani. Kürdistan'a karşı yapıldığını biliyoruz yani. Bu ilk değil, daha önce de birçok kez yapıldı yani. Ve elbette ki tepkimiz öncelikle Türkiye rejimine karşı olacaktır yani. Türkiye rejimi bir kere daha neyi kanıtlamıştır? İşte aslında dertlerinin PK ile falan olmadığını, asıl dertlerinin Kürtlerle, Kürdistan'la olduğunu göstermişlerdir. Ama nedense, ne hikmetse kendi köleleri üzerinden bunu yaptılar. Kendi işbirlikçileri üzerinden bunu yaptılar. Kendi av köpekleri üzerinden bunu yaptılar. Şimdi bunu da söylemek lazım yani. Bunu da dillendirmek lazım yani. Elbette ki Türkiye rejimini bu yüzden teşhir edeceğiz. Nasıl referandum sürecinde yapılanları teşhir etmişsek, arkasında duramayan, cüceleşen KDP'yi de teşhir etmişsek ama o süreçte Türkiye'nin nasıl bölge devletlerini provoke edip işte referandum sürecini sabote ettiğini teşhir ediyorsak, aynı zamanda da o sürecin arkasında duramayan bu cüce Aileyi de teşhir etmiştik o süreçte. Şimdi benzerini, yani bu Yalnız Kurt dizisinde yaptıkları alçakça provokasyondan dolayı elbette ki Türkiye Cumhuriyeti'ni eleştireceğiz. Elbette ki bulunduğumuz her alanda bunun teşhirini yapacağız. Çünkü bu teşhir önemli. Bu teşhir aslında dertlerinin sürekli söyledikleri için tırnak içinde terörizm, merörizm olmadığını gösterdi yani. Dertlerin, Kürtlerin kazanımlarını yok etmek. Kürdistan toprağını parçalamak. Bunun olduğunu gösterdiler. Bunun için elbette ki Türkiye'yi bulunduğumuz her yerde teşhir edeceğiz. Ama yani kusura bakmasınlar. Bu köleleştirilmiş, alçaklaştırılmış Barzani oligark ailesini de buna maruz kaldı diye es geçmeyeceğiz. Çünkü zaten onu oraya taşıyan sizsiniz. Zaten bu onursuzluğu şey yapan, kabul eden sizsiniz. Zaten kişiliksizleşmeyi, 3 kuruş paraya kişiliksizleşmeye kabul etmiş olan sizlersiniz zaten. Onurunuzu, Kürt halkın kanını 3 kuruşa satmasaydınız zaten bunların bu cesareti olmaz bunları yapmaya. Şimdi bunları da söyleyeceğiz. Sen her türlü alçaklığı yapacaksın. Kürt kanını satacaksın 3 kuruşa. Sırf aile servetini işte her gün kendini ona katlasın diye. Kürdistan'da meclis çalışmasın diye her türlü işgüzarlığı yapacaksın. Kürdistan bölgesine Türkleri taşıyacaksın. Orada 1001 operasyon yapacaklar senin sayende. Her gün bir Kürt kanı dökülecek. Ama biz bu beyefendilerden, biz bu hanımefendilerden hiç bahsetmeyeceğiz. Bunlar yine bu süreçten böyle yağdan kıl alır gibi kurtulabileceklerini düşünüyorlar. Yok öyle yağma. Bu özellikle kuzeyde yaşayan KDP severlere sesleniyorum. Siz ilk önce arkadaş o şapkanızı alın, önünüze koyun. Tamam mı? KDP'nin nasıl bir alçak süreci yürüttüğünü kabul edin. Tamam mı? Öz eleştirinizi verin. Ondan sonra gelin bizimle konuşun. Tamam mı?
Yoksa oradan tamamı çıkıp da yok işte dışarıdan konuşuyor, yok işte şöyle, yok böyle. Siz önce kendi yapmanız gerekeni yapın. Ha? Kürdistan ben taşımadım oradaki askerleri, Türk askeri, Türk sömürgeciliğini. 100 tane oralarda şey üs kursun diye ben izin vermedim onlara yani. Yani orada MİT cirit atsın diye onlara ben izin vermedim. Kim verdi bunlara izin? MİT nasıl orada cirit atıyor? O 100 tane üs oralarda nasıl kuruldu? 70 ya da 100 kaç tane üs varsa yani. Nasıl kuruldu oralarda? He? Bugün neredeyse asker gücü olarak kendi gücünüzü aşan bir sömürgeci gücü oraya nasıl taşıdınız? Önce bunun hesabını verin. Oradan o ahkam kesin. Ya, güzel. Tabii ki, tabii ki bu yapılan Türkiye'nin yanına bırakmayacağız. Onlar özür diletinceye kadar ya da o program çıkartılıncaya kadar her türlü çalışmayı yapmalıyız. Ama KDP'ye de gereken dersi buradan vermeliyiz. KDP bitti. KDP kendisini 40 yıllık pratiğiyle kendisi bitirdi. Daha önceki süreçte de işte ben bahsetmiyorum yani. Yani Mahabat Cumhuriyeti'ni satmasını, işte daha sonraki gelişen süreçlerde İran'daki Kürt oluşumlarına karşı İran devletiyle çalışmasını, aynı bugün Türk devletiyle PKK'ya karşı çalıştığı gibi. Ya da rakiplerinden kurtulmak için elinde Kürt kanı olan Saddam'la anlaşması gibi. Onlardan bahsetmiyorum. Ama bu son süreçte özellikle tamamı şeyden sonra AKP'nin çözüm sürecini bitirmesinden ve günümüze kadar devam eden savaş sürecinden ve savaş sürecindeki savaş suçlarından, insanlık suçlarından bahsediyorum yani KDP'nin. Önce siz gidin onları temizleyin. Tamam mı? Yani onların hiçbirini ben yapmadım yani. Ya da benim gibi düşünenler yapmadı yani. Her türlü haltı yiyeceksiniz. Sonra da bize dışarıdan laf söyleyemezsiniz. Yeme o haltı, bize laf söylemeyelim yani. Sen kimsin? Hata yapmak ayrı bir şey. Yani biz yeri geldiğinde PKK'yı de eleştiriyoruz, HDP'yi de eleştiriyoruz, DBP'yi de eleştiriyoruz. Hata ayrı bir şey. Ya biz hata gördüğümüzde, belki hata değildir o ama biz öyle bir şey gördüğümüzde eleştirisini yaparız. Biz zaten eğer dost bir kurumsa Yani eleştiride, öz eleştiride her zaman varız. Dost kurumlar da öyledir. Ama sen düşman alıp Kürdistan'a taşıyacaksın. Düşman alıp orada besleyeceksin. Düşman alıp 100 tane üs verip MİT şeyleri yuvasına dönüştüreceksin Kürdistan'ı. Sonra diyeceksin PKK'nın burada yeri yok. PKK'nın burada işi yok. PKK gitsin kuzeye. Babanın evidir orası. Düşman alacaksın oraya. Kuzey Kürtlerini kovacaksın. Neyse sevgili dostlar. Yani bu KDP'liler hakikaten iyice haddini aştı yani. Bunlar bitirmesi lazım arkadaş. Bunların zaten meşru da kalmadı. Birlik için bu KDP'nin ortadan kalkması lazım. TC'nin nasıl ortadan kalkması gerekiyorsa, TC soykırım sistemi nasıl ortadan kalkması gerekiyorsa KDP'nin de kalkması lazım. KDP'nin tarihi hep böyle ihanetle, alçaklıkla, şerefsizlikle dolu yani. İhanet etmediği kişi, kişi kurum kalmadı ya. Ya da taraf kalmadı yani. Rojava'da MİT'le çalışırlar. İran'da İran devletiyle çalışırlar. Irak'ta işte Saddam'a varacak kadar alçaklaşırlar yani. Onunla işbirliği yapacak kadar. İşte Türkiye rejimiyle ilişkilerini görüyoruz 40 senedir yani. KDP'den kurtulursanız birlik de olur, her şey de olur. Bu takım saldırılar da gelmez. Çünkü o zaman zaten net tavır alırsınız yani. Bakalım göreceğiz bu hükümet, bölgesel hükümet notayı ne zaman verecek Türkiye'ye? Hep beraber göreceğiz. Bekliyoruz bakalım. Hadi bakalım.